Merhaba. Bu bölümde kendi zihnimizin içine, yani o pek de bilmediğimiz arka odalarına bir yolculuk yapacağız. Nobel ödüllü Daniel Kahneman'ın çığır açan çalışmalarından yola çıkarak aslında beynimizde kararlarımızı yöneten iki farklı sistem olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Haydi, beynimizi biraz ısıtmak için size hızlı bir soru. Cevabı düşünmek için sadece birkaç saniyeniz var. Aklınıza ilk gelen ne? Eğer aklınızdan geçen ilk cevap on sent olduysa, tebrikler, beyniniz tam da olması gerektiği gibi çalışıyor. Bu en yaygın, en sezgisel ve evet, yanlış cevap. Ama endişelenmeyin, bu küçük hata aslında beynimizin nasıl çalıştığına dair müthiş bir sırrı açığa çıkarıyor.
Aynen öyle. Eğer top beş sentse sopa ondan bir dolar fazla, yani bir sıfır beş dolar olur. İkisini topladığımızda da bir on dolara ulaşıyoruz. Peki ne oldu da beynimiz o ilk cevabı atladı? İşte buna hızlı düşünme diyoruz. Mantıklı görünen ilk yola saptı ve işte bugünkü konumuzun tam da kalbi burası.
Gördüğünüz gibi bu basit matematik hatasının sebebi aslında beynimizde sürekli birbiriyle etkileşim halinde olan iki farklı düşünme sisteminin olması. Gelin şimdi bu iki sistemle, yani kafamızın içindeki bu iki karakterle tanışalım.
Şöyle düşünelim, zihninizde bir otomatik pilot ve bir de pilot var. Sistem bir, yani otomatik pilotumuz, içgüdüsel, her zaman açık ve işlerin çoğunu zahmetsizce halleden sistem. Sistem iki, yani pilotumuz ise ee, biraz tembel. Sadece gerçekten zorlu karmaşık sorunlar olduğunda devreye giriyor ve ciddi anlamda zihinsel enerji harcıyor.
Sistem biri aslında her an, her saniye kullanıyoruz. Beklenmedik bir gürültüde irkilmemiz, bir arkadaşımızın yüzünü kalabalıkta anında seçmemiz ya da bir trafik levhasını göz ucuyla okuyup anlamamız, bunların hepsi otomatik pilotun eseri. Yıldırım hızında ve sıfır çabayla gerçekleşiyor.
Peki pilot ne zaman uyanıyor? Mesela on yedi ile yirmi dördü aklınızdan çarpmaya çalıştığınızda ya da o imkansız gibi görünen daracık yere arabayı park etmeye uğraştığınızda, işte o anlarda pilot kontrolü devralıyor. Ve bu anlar Sistem ikinin neden bu kadar tembel olduğunu ve onu kullanmaktan neden kaçındığımızı bize çok net hissettiriyor. Çünkü gerçekten yorucu.
Hayatımızı kolaylaştırmak için özellikle bu hızlı sistemimiz sürekli zihinsel kısa yollar kullanır. Bu çoğu zaman işe yarar ama bazen bu kısa yollar hata verir ve bizi çok tahmin edilebilir komik tuzaklara düşürür.
Mesela bir düşünün, hangisi daha korkutucu? Köpek balığı saldırısı mı yoksa diyabet mi? Çoğumuzun aklına hemen filmlerden, haberlerden gördüğümüz o dramatik köpek balığı sahneleri gelir. Çünkü bu görüntüler zihnimizde çok canlı, çok erişilebilir. Oysa istatistiklere baktığımızda diyabetin oluşturduğu tehdit kat be kat daha büyük. İşte buna erişilebilirlik yanılgısı diyoruz. Beynimiz bir riskin büyüklüğünü aklımıza ne kadar kolay geldiğine göre ölçüyor, gerçek rakamlara göre değil.
Hadi bu yanılgıyı başka bir küçük testte görelim. Hızlıca düşünün, K harfiyle başlayan kelimeler bulmak mı daha kolay, yoksa K harfinin üçüncü sırada olduğu kelimeler bulmak mı?
İnanması güç ama gerçek bu. Beynimiz kite gibi kelimeleri anında bulur çünkü bu en kolayı.
Ama ask ya da cake gibi kelimeleri düşünmek daha fazla zihinsel çaba gerektirir. Anlayacağınız beynimiz yine en kolay yolu seçti ve bizi yanılttı. Beynimizin bir başka zaafı daha var. Soğuk, sıkıcı rakamlar yerine ilgi çekici, anlamlı hikayelere inanmaya bayılırız. Gerçeklerle çelişse bile. Ve bu da bizi başka bir zihinsel tuzağa sürüklüyor. Şimdi size Steve'i tanıtayım. Bakın, utangaç, detaycı, düzenli ve rutini seviyor. Bu tanım zihninizde hemen bir karakter canlandırdı, değil mi?
Eminim çoğumuzun aklına hemen o klasik kütüphaneci stereotipi geldi. Sessiz, sakin, kitapların arasında. Sistem birimiz, yani otomatik pilotumuz bu hikayeye anında balıklama atladı. Çünkü tanım bu hikayeyle mükemmel bir şekilde örtüşüyor.
Ama şimdi sıkı durun, işte istatistiksel gerçek. Amerika'da her bir erkek kütüphaneciye karşılık yaklaşık yirmi çiftçi var. Yani Steve'in çiftçi olma olasılığı aslında çok çok daha yüksek. İşte buna temel oran ihmali deniyor. Elimizdeki genel istatistiksel bilgiyi tamamen göz ardı edip bize sunulan o güzel, ilgi çekici hikayeye inanmayı seçiyoruz.
Peki tüm bunları öğrendik. Ne yapacağız? Beynimiz hatalarla dolu diye umutsuzluğa mı kapılacağız? Hayır, tabii ki. Amaç hızlı düşünmeyi tamamen ortadan kaldırmak değil, bu imkansız. Amaç ne zaman yavaşlamamız gerektiğini, ne zaman pilotu yani o tembel sistem ikiyi uyandırmamız gerektiğini öğrenmek.
Aslında bunun için kullanabileceğimiz basit bir yol haritası var. Önce kendinize sorun. Vereceğim bu karar ne kadar önemli? Eğer cevabınız çok önemliyse ikinci adıma geçin. Bir dakika, beynim acaba bir kısa yola sapıp asıl soruyu değil de daha kolay bir soruyu mu cevaplıyor diye kendinizi sorgulayın. Ve son olarak bilinçli bir şekilde frene basın. Yavaşlayın ve analitik düşüncenizi yani pilotunuzu devreye sokun.
Ve bitirirken aklınızda kalması için son bir metafor. Belki duymuşsunuzdur, meşhur bir görünmez goril deneyi vardır. İnsanlardan bir videodaki basketbol paslarını saymaları istenir. Onlar pasları saymaya o kadar odaklanır ki videonun ortasından yürüyerek geçen goril kostümlü bir adamı fark etmezler bile. Bu otomatik pilotta giderken hayatımızdaki ne kadar önemli şeyleri kaçırabileceğimizin mükemmel bir kanıtı. O yüzden size sorum şu: siz bugün neye odaklandınız ve bu sırada gözünüzün önündeki hangi gorili kaçırdınız?